Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Pilsan Active traktörü montajını yapacağız. Öncelikle gövdemizi bu şekilde tutabilmek için direksiyonu ilk önce montaladık. Şimdi diğer malzemelere bakalım. Evet. Arkadaşlar traktörümüzün önü bu taraf, arkası bu taraf. Kalın olan, büyük olan parçaları buraya kullanacağız. Mesela bu demir, buna bakarak görmüş olduğunuz gibi hem uzun hem kalın. Bu demirin de şu kenardaki çıkıntılarını, burada yerleri mevcut, bu şekilde takarak ittirmemiz gerekir. Bir saniye, diğer taraftan da olabilir. Bir de buradan deneyelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bu iki tane olanın biri içeride kalıyor, biri dışarıda kalıyor. Amacı da döndükçe sağa sola oynamasını engellemek. Şimdi önce arka tekerlerden başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi büyük teker, küçük teker. Arka tekerlerin içine koymamız gerekenler neler? Görmüş olduğunuz parça. Bunda da dikkat etmemiz gereken şey kenarları. Evet. Çekiç ve benzeri bir şeyin yardımıyla alabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz parça da bunun içine geliyor. Ama bunda da yine böyle bir ayarı var. Onu da bu şekilde takabiliriz. Bunu da bu şekilde taktıktan sonra bu tekerimiz hazır. Şimdi bu tekeri yapmamız gereken ne var? Şu görmüş olduğunuz plastikler büyük küçük değişiyor. Buraya plastik taktıktan sonra şuradaki boğaza, daha sonra bunu da çekiç yardımıyla vurarak sıkıştırıyoruz. Şimdi gösterelim. Evet. Plastiğini taktık. Şimdi üst taraftaki kalın plastik kırmızıyı taktıktan sonra bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçebiliriz.
Evet. Şimdi aynı şekilde bu tarafa yine koyuyoruz. Sonra bunu koyacağız. Daha sonra da büyük tekerleğimizi koyuyoruz. Hatta bu şekilde yapsak da olur. Çünkü bu tarafta ayar gerektiren bir şey yok. Şimdi yine aynı şekilde plastiğimizi takalım. Şu plastikten takıyoruz boğazına. Taktıktan sonra kırmızı kapağı getiriyoruz. Çekiç yardımıyla veya tornavida yardımıyla bu şekilde yapabiliriz. Ama biz bunun öncesinde neyi unuttuk? Hemen söyleyeyim size. Jantların kapağını unuttuk. Ondan dolayı arada boşluk var. Evet, şimdi o boşluk kalktı. Tekrar plastiğimizi takalım ve kapağımızı bu şekilde. Şimdi diğer tarafta aynen burada da jant kapağını takmayı unutmuşuz. Hemen onu da bu şekilde takabiliriz. Bu görmüş olduğunuz büyükler arkalara, küçükler önlere geliyor. Evet. Arkadaşlar hazır arkadayken görmüş olduğunuzda çeki demiri deniyor buna da. Bunu da buraya arkaya takabiliriz. Evet, buralar hazır şimdi. Şimdi önlere geçebiliriz. Şimdi bu demiri koymadan önce yapmamız gereken bir şey var. Bu gördüğünüz parçayı şöyle getireyim. Bu gördüğünüz parçayı buraya takıyoruz. Yani şu demirin bu şekilde Allah oturması için takıyoruz. Bunun da evet bir saniye ayarlanması gereken yer var. Şu kenarları boşluğa denk gelecek. Daha sonra bunu buradan evet arkadaşlar taktık. Şimdi ön tekerleklerin bu tarafı içine geliyor. Bunun içine başka bir aparat takmamıza gerek yok. Yine bu taraf içine geliyor. Şimdi yapmamız gereken de jantlarımızın kapakları var. Minnacık. Bunları takacağız. Şimdi bunları taktık.
Kameramızı biraz daha yakınlaştırabiliriz. Şimdi jantı taktıktan sonra bu kapağı şu kenara takıyoruz ve arkasından kırmızı olan çıkmaması için diğer taraftan tutup buradan sıkıştırabiliriz. Evet arkadaşlar, bu taraf oldu. Tamamdır. Şimdi diğer taraftayız. Yine bunun içine taktığım şeyi, plastiği. Bu direkt siz de yaparken böyle yaparsanız kolaylık olur. Evet arkadaşlar, şu anda bu tamam. Biz bunu Pilsan'ın servisinden aldık. Bayisinden aldık. 190 liraya aldık. Yine burada bir kapak var. Bu kapalı olarak geldi ama burada da traktörün zincirini ayarlamanız gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim, biz bunu takarken dikkat etmemişiz. İçini görebilirsiniz eğer. Evet. Şimdi arka tekerleri tekrar söküp bu içerideki beyaz olan aparatı buraya takacağız. Bu döndükçe bizim şeyimiz de dönecek. Pedallarımız dönecek ve traktörümüz ileriye doğru gidecek. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Öncelikle bunları sökeceğiz ve arkasından da bu görmüş olduğunuz aparatı bunu buraya taktıktan sonra zincirimizi yerine takacağız arkadaşlar. Onun öncesinde diğer takmamız gereken şeyleri takabiliriz. Montajımızı bitirebiliriz. Mesela şimdi kornamız burada. Kornamızda burada ayarlamamız gereken bir yer var mı? Bakalım, evet var. Evet, şurada görmüş olduğunuz gibi kırmızısı çıktı. Bu da tamam. Bu tek tekerden güç alıyor. Yani zincir sadece bir tekere veriyor. Büyük ihtimal bu tekere veriyor diye biliyorum. Yine bu traktörün özelliği dolu traktöre bakarak burada bir gösterge var. Aynı zamanda koltuğunu, yani traktörün oturan dediğimiz şey, ister öne ister arkaya getirebilirsiniz. Yani büyük çocuklar için Arkaya küçük çocuklar için öne getirebilirsiniz. Burada da ayarlaması var. Şimdi biz bunu biraz arkaya doğru takabiliriz. Şuradan mı getireceğiz acaba? Evet. Bu şekilde kaydırılabiliyor. İsterseniz biraz daha arkadan kaydırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Biraz sonra buradaki zincirimizi de yapacağız. Bunu siz yapmadan önce dikkat ederseniz iyi olur. Kapıyı açıp bu şekilde oradan demirin geçtiğinden emin olun arkadaşlar. Şimdilik bu kadar.